AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin'in milletvekili aday adayı olmak için görevinden istifa etmesinin ardından Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayı ile il başkanlığı görevine atanan Hasan Şengüloğlu ilk toplantısında eski il başkanı Mustafa Keskin ve yönetim kurulu üyeleriyle vefa buluşmasında bir araya geldi. Şengüloğlu konuşmasında kutlu davamızın hizmetkarları, görevi devraldığımız önceki dönem il başkanımız Mustafa Keskin ve yönetim kurulu üyeleriyle vefa buluşmasında bir araya geldik. Her zaman övünerek söyleriz ya, AK Parti bir vefa hareketi dedi. Bu anlayıştan yola çıkarak davamıza hizmet edip gayret gösteren tüm arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Bize emanet edilen bu kutlu bayrağı daha yükseğe çıkartmak için gecemizi gündüzümüze katacağız ifadelerine yer verdi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün girişimleri ve iş insanı Hasan Ulusoy'un destekleriyle geçtiğimiz yılın Mayıs ayında Uzun Mustafa Mahallesi'nde yapımına başlanan Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'nde sona yaklaşıldı. 2022 yılının Mayıs ayında temeli atılan ve hızlı bir şekilde inşaat çalışmalarının devam ettiği Konak Kafkas Park içerisindeki iki katlı kütüphanede dış cephe tamamen ortaya çıkarken iç kısımda ise zemin ısıtma çalışmaları ve şap dökümü tamamlanırken iç tesisatlar da hızlı şekilde düzenleniyor. 4600 metrekare yeşil alan ile uyumlu şekilde sürdürülen projede giriş kısımları ve engelli giriş rampaları ile merdivenlerin düzenlenmesine de devam ediliyor. Ana hatları ile tamamen ortaya çıkan Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'nde son rötuşların çekilmesiyle yeni eğitim yuvası hizmete sunulmuş olacak. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'nın 2023 yılı ilk meclis toplantısı Meclis Başkanı Tanju Acar'ın başkanlığında Şehit Emniyet Müdürü Ufuk Baysan Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantı Ocak ayı içerisinde yönetim kurulu tarafından gerçekleştirilen faaliyetlerin meclis üyelerine aktarılmasıyla devam etti. Düzce Ticaret Sanayi Odası Meclis Başkanı Tanju Acar, 2023 yılının ilk meclis toplantısını açıyorum. Gündemimizin ilk maddesi oda faaliyetleri. Aralık ayı mizanlarımız ve hesap inceleme komisyonu tutanakları herkese ulaştırıldı. Buna göre Aralık ayı gelir toplamı 1.787.924 TL'dir. Gider toplamı da 1.396.163 TL'dir dedi. Toplantının devamında mizanlar ve bütçe gerçekleşme durumları gündeme alındı. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası yolcu ve yük taşımacılığı ile lojistik hizmetleri tarafından hazırlanan personel ve öğrenci taşımacılığı azami fiyat tarifesi oy birliğiyle kabul edildi. Düzce'de manav dükkanı işleten Seyfi Oral, taze meyve ve sebzelerin suyunu içerek bağışıklık sistemlerini güçlendirmek isteyen müşterileri için yeni bir uygulama hayata geçirdi. Oral tezgahta sattığı meyve ve sebzelerin suyunu sıkarak müşterilerine ikram etmeye başladı. Oral'ın sattığı içecekler vatandaşlar ve esnaftan da tam not aldı.
Elma, nar, portakal karışık. Biraz da elma sıkıyorsun arkadaş.
Mesela şu an sesimden de anlayacağınız kadarıyla bir gribal enfeksiyon geçirmek üzereyim. Atoma devam diyorum. Ben elma, nar, portakal kafama göre karışım yaptım ama siz burada dilediğinizi içme imkanını sunabiliyorsunuz.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Biz teşekkür ederiz.
En güzel Erdinç oldu.
Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü geçtiğimiz Kasım ayında katılım sağladığı ve 497 hafız öğrencinin icazet aldığı törenin ardından öğrencilere yönelik verdiği gezi paketi sözünü yerine getirdi. Hafız öğrencilere yönelik yapılan gezi etkinliğinin ilk durağı Yığılca ilçesi sınırları içerisinde bulunan Türkiye'nin en büyük 4. Batı Karadeniz bölgesinin ise 1. mağarası olan Sarıkaya Mağarası oldu. Öğrenciler kireç taşlarıyla oluşmuş sarkıtlar ve içinde barındırdığı şelalelerle farklı bir güzellikte olan mağaranın belirli bölümlerini gezme imkanına sahip oldu. Ardından Batı Karadeniz'in Efes'i olarak adlandırılan Konuralp Antik Kent'e geçen hafız öğrenciler burada Düzce Belediyesi tarafından sürdürülen kazı çalışmalarını ve ortaya çıkartılan antik tiyatronun son durumunu yerinde gördü. Arkeologlar tarafından bölgenin tarihi ve yapılan çalışmalar hakkında bilgilendirilen hafızlar ardından Restorasyonu Düzce Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Konuralp Gazi Türbesi'ni ziyaret etti. Mutfak Sanatları Merkezi'nde öğle yemeği için mola vererek hem manzaranın hem de yöresel lezzetlerin tadını çıkaran öğrenciler, daha sonra Düzce'nin en önemli yürüyüş parkurlarından birine sahip olan Aydınpınar Şelalesi Tabiat Parkı'na geçti. Alan içerisinde yüksekten dökülen şelaleleri izleyen öğrenciler, patika yollarda yürüyüş gerçekleştirerek tepe noktalardan Düzce'yi izlediler. Hafız öğrencilerin son durağı zengin bitki örtüsü ve su kaynakları ile göçmen kuşların göç yolu üzerinde bulunan önemli ve ender merkezlerden biri olan kuş cenneti olarak da bilinen Efteni Gölü oldu. Göl kıyısında bulunan gözetleme kulesine çıkarak manzarayı seyreden öğrenciler bol bol fotoğraf çekmeyi de ihmal etmedi. Düzce'nin tarihi, turistik ve doğal güzellikleri içerisinde keyifli bir gün geçiren hafız öğrenciler, Özlü'ye kendilerini unutmadığı ve böyle bir etkinlikte buluşturduğu için teşekkür ettiler. Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü, refüj ve kavşak düzenleme çalışmalarını kesintisiz olarak devam ettiriyor. Bu çerçevede D655 Karayolu, Orta Refüjün toprak tasfiyesini gerçekleştiren ekipler, yeşillendirme ve çiçek dikim çalışmasına başladı. Eş zamanlı olarak Körpeşler Mahallesi'nde yapılan yeni kavşak çevresinde düzenleme çalışmalarını sürdüren ekipler, kavşağın ağaçlandırılmasına başladı. Çalışmalar Fen İşleri Müdürlüğü ile Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerinin ortak programlarıyla toprak tesviyesinin ardından yeşillendirme ve çiçeklendirme yapılması ile devam ettirilecek.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü 1711 Otomatik Meteoroloji Gözlem İstasyonu'ndan alınan il ve ilçelere ait meteorolojik parametrelerde Bolu'da bu gece en düşük sıcaklık -12 derece olarak ölçüldü. Şehir merkezinde araçların camları donarken çoğu araç çalışmakta zorlandı. Öte yandan şehir merkezinde bulunan su çeşmeleri de dondu. Belediye ekipleri pürmüz yardımıyla donan muslukları açtı.
Edinilen bilgiye göre Bolu İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü toplu taşıma araçlarına yönelik denetim gerçekleştirdi. Denetimde sivil jandarma personeli yolcu gibi bindiği otobüste sürücünün yol güzergahı boyunca kurallara uyup uymadığını kontrol etti. Denetimler sırasında yolculuk boyunca emniyet kemeri takmayan otobüs şoförünün uygulama noktasına yaklaştığı sırada jandarma ekiplerini görünce kemerini taktığı tespit edildi. Otobüs uygulama noktasında durduruldu. Belgeleri kontrol edilen sürücüye ise 438 lira para cezası uygulandı.
Yolcular, iyi günler diliyorum. Size kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ben Bolu İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli rütbeli personelim. Otobüs firmasının ve şoförün haberi olmadan sizlerle beraber seyahat ettim. Bu seyahat esnasında görevim otobüs şoförünün herhangi bir trafik kuralı ihlali yapıp yapmadığını, ayrıca siz yolcuların ve otobüs şoförünün herhangi bir emniyet kemerini takıp takmadığını tespit etmekti. Unutmayın ki otobüslerin karışmış olduğu trafik kazalarının çoğunluğunda ölümlerin ve yaralanmaların sebebi yolcuların ve şoförlerin emniyet kemerlerini takmamaları sonucunda otobüs içerisinde savrulması, devrilen otobüsün altında kalması sonucunda gerçekleşmektedir. Yaptığımız seyahat boyunca otobüs şoförümüzün çevirme noktasını görene kadar emniyet kemerini takmadığını tespit ettim. Bu konuyla ilgili kendisine gerekli olan işlemlerin yapılacağını bildirmek istiyorum. Siz de bundan sonra yapacağınız seyahatlerinizde fark ettiğiniz trafik kuralı ihlallerini 155, 156, 112 gibi acil çağrı merkezlerine bildirin. Bu sayede kendi güvenliğinizi, kendi seyahat güvenliğinizi sağlamış olacaksınız. Emniyet kemerlerinin sizleri koltuğa bağladığı gibi hayata bağladığını da unutmayın. İyi günler, hayırlı yolculuklar diliyorum.
Bolu'nun Göynük ilçesi Sofu Ali Mahallesi'nde ikamet eden 73 yaşındaki İsmail Alışkan, 28 yıllık öğretmenlik görevinin ardından 1999 yılında emekli oldu. Emekli olduktan sonra marangoz dedesinden esinlenerek ahşap oymacılığına merak salan Alışkan, evine atölye kurdu. Ahşapları sabırla işleyerek minyatür objeler yapan Alışkan, ilerleyen yaşına rağmen üretmekten vazgeçmiyor. Gününün yarısını atölyesinde geçiren Alışkan, genelde Göynük'e özgü dokuma tezgahı, fayton, su değirmeni, cami gibi minyatür objeler üretiyor. Çocukken dedesinin atölyesinde vakit geçirdiğini anlatan İsmail Alışkan şöyle konuştu.
1999 yılında. Benim dedem marangozdu. Onun yanında ufak tefek ölçüp biçip keserken işte bizde böyle bir ilgi uyandı. Emeklilik zor iş. Boş zamanlarımı değerlendirmek için bu gördüğünüz el işlerine başladım. Genelde eskiye yönelik işler yapıyorum. Tabii hem zamanımı değerlendiriyorum hem de isteyenlerin siparişlerini yapıyorum. Gene 3-5 kuruş kazancımız oluyor. Bu gördüğünüz dokuma tezgahıdır. Bunu burada ben kendim dokudum. Bu göynüğümüzün simgesi Saat Kulesi. Aslında bunun adı Zafer Kulesi'dir. Sakarya Savaşı'nın kazanıldığına dair il ve ilçelerde birer anıt yapılması emri geliyor. Göynük Kaymakamı Hurşit Bey, Göynük'ün o orta yerine gelen tepeye bu Zafer Kulesi'ni yaptırıyor. <clears throat> Bu bir Osmanlı faytonu. Eskiden harmanda kullanılan döven ve hayvanla çekiliyor. Bu ipleri masıra yapmak için çıkırık dediğimiz bir aracın maketi. Bu kendi tasarladığım bir cami.
Evet.
Gördüğünüz burada bir harmanda ekinleri toplamak için kullanılan bir araba. Yine su değirmeni. Tabii bu su değirmenini ben maket olarak yaptım ama tabii çalışmasını göstermek için bir manivela kurdum.
Evet.
Taşın dönmesi için. Bu yine bir saat. Karşıda Osmanlı faytonu görüyorsunuz.
Evet.
Anahtar askılığı.
Hmm. Evet.
Karşıda kontraplağa yaptığım Türkiye haritası ve saat. Gençlere tavsiyem, gelirlerse ben yardımcı olurum. Ama gençlerimizde böyle bir merak, yani sanatkarlık merakı yok. Bu işler de zamanla kayboluyor. Ya bugün bir kapıyı tamir edecek bu usta, marangoz ustası bulmak zorlaştı.
Evet.
Bu meslekler gittikçe kayboluyor. Hatta okulda bana bir marangozluk kursu açalım dediler. Ya dedim ben şimdi acemiler yamuk keser, şey yapar, ben de sabredemem, razı olmadım yani.
Evet.
Gelen olursa yardımcı oluruz yani. Günlük 8 saat çalışamaz yani. Bıkarsın, mutlaka bir yanlış olur.
Şu minarenin hani altı parçanın yapışmasıyla oluşmuş. Bu zannedersem bir 40 falan parça.
Hmm. Hmm.
40 parçadan oluşuyor. Bunu ben 3 günde yaparım. Gün dediğim 4 saatlik bir çalışmadır.
Hmm.
Yani 8 saat çalışırsam mutlaka bir yeri ya patlar ya bozulur.
Evet. Evet.
Zaten eskiden atalarımız giysilerini hep bunda bez dediğimiz düz bez veya böyle alaca dokur.
Hmm.
Sonra elde diker öyle giyerler.
Dokuma tezgahı.
Dokuma tezgahı.
En az bir asırlık değil mi?
Evet. Hatta şimdi daha halk eğitim Göynük'te mesela genelde başörtmesi denilen tokalı örtüyü dokuyorlar.
Hı. Hı. Hı.
Daha kaybetmedik ama işte onlar da gittikten sonra bitecek yani bu sanat.
Evet.
Mesela bunun aşağı yukarı 8 ile 10 gün arasında bir işçiliği var.
Hı.
Mesela şunu yapmak bana 2-3 saatlik zamanımı alır. Bunların adı yani çevremizde kuş diye geçer.
Hı.
Bunlar bunların hareketini sağlamak için hani bilye görevi yapar.
Evet.
Şu da tefe diye geçer. Bu da burada tarak vardır.
Evet. Bu Göynük'e özgü bir şey bu ya.
Evet. Bu da su değirmeninin maketi.
Su değirmeni. Bu değirmenler de kalmadı artık.
Kalmadı yani. Bu suyla su gücüyle çalışır ama ben buradan bir manivela yaptım böyle.
Hmm.
Atlar, fayton, kapısı.
Evet.
Bunlar Osmanlı döneminin yaklaşık olarak.
Hmm. Hep bunları nereden esinlendiniz böyle?
Vallahi işte televizyonlarda, filmlerde görüyoruz, kitaplarda resimlerini görüyoruz. Biraz da kafadan katkı yapıyoruz.
Evet.
Kapısı.
Evet.
Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım, Hendek ilçesinde Çağlayan Mahallesi muhtarlarını ziyaret ettiği sırada muhtarlık binası yanındaki halı sahada çocukların futbol oynadığını gördü. Ceketini çıkartan Vali Kaldırım, sahaya girerek çocuklarla maç yaptı. Renkli görüntülerin ortaya çıktığı o anları Vali Kaldırım sosyal medya hesabından ceketleri çıkardık. Yarı yıl tatilindeki öğrencilerimizle kıyasıya bir maç yaptık. Yenildik ama ezilmedik. Tebrikler çocuklar ifadelerini kullanarak paylaştı. Daha sonrasında Vali Kaldırım çocuklara oyuncak, satranç takımı ve futbol topu dağıttı.